Arkadaşlar, bu videoda size ortak deponuzu nasıl genişletebileceğinizi göstereceğim. Herhangi bir e, elmas falan vermeden. Şimdi depoya girdik. Şimdi depo üç kısımdan oluşur. Bir ortak, bir normal depo, bir de envanterinizi gösterir böyle girdiğiniz zaman. Şimdi burası normal depo, ortak deponun normal tarafı. Burayı kristalle genişletebilirsiniz. yetmiş tane. Bu giderek artıyordur. Bir bası yetmiş, yüz neyse yani gidiyordur. Şimdi bir de bunun ikinci kısmı var. Burası normalde sizde hiç yapmadıysanız full komple kapalıdır. Bunlar görevlerle açılır. Ben üçünü yapmışım görevlerin. Dördüncüyü yapacağım. Onda nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Ee, önce evimize geliyoruz. Tabii ki. Evimize gel, e, evimize nasıl geliyoruz? Song of Heart of Heart and Home diye bir tane müziğimiz var. Bunu oyunun başlarında veriyor zaten. Ee, bunu al, aldığımız zaman buraya geliyoruz ona basıp. Önce Management'a giriyoruz. Ee, Progress Info kısmında Progress Info kısmında Lab giriyoruz. Burada Research var. Research'a basıyoruz. Şimdi burada e, normalde Available Research diye sizin e, yapabileceğiniz research'leri gösteriyor. En güzeli All Research demek. Orada açmam gereken neydi? Üçünü açmışım zaten. Dördüncü de Completion, Completion of a Classification Table. Buna basıyorum. Ara diyorum. Bana buluyor onu. Bakıyorum. on tane taş, on otuz tane de odun istiyoruz. Bir de Manor'um iki olması lazım. Burada nelerin olması gerektiği yazıyor zaten. Stronghold'unuzda on level olması lazımmış. Research diyorum. Başladı. sekiz saat elli yedi dakika sonra, sekiz dokuz saat sonra işte o kısmı bana açıverecek. Yani şu dördüncü olan açılacak. İlki Build Storage. O yüzden e, ilkini açarken siz de Build Storage diye arayacaksınız. Bulacaksınız. Oradan bakacaksınız ne istediğine. Yine böyle taştır, odundur, onlardan ister. Olmayanları da edinirsiniz veya işte Stronghold'unuz on level değildir. Stronghold'unuzu önce on level'e çıkarmanız lazım. Ondan sonra işiniz bitiyor. Orayı, yani oradaki görevleri tek tek e, Hiring a Custodian, bundan sonraki şurası. Ondan sonra Changing the Storage Structure bu. Onların hepsini o dediğim yerde bulabilirsiniz. Yazarsınız, bulursunuz. İstediği şeyleri halledersiniz, basarsınız. Burasını komple açabilirsiniz. Herhangi bir ücret, yani kristal ödemeden. Tabii ki odun istiyor, işte gümüştür, bilmem nedir isteyebilir. Onlar normal şeyler. Ama herhangi bir kristal harcamadan ikinci kısmı komple açabilirsiniz. Bu da ufak bir tüyo oldu.
Kolaylıklar diyorum, diliyorum size oyunda. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.